Kapattı kulağını duymadı bizi. Sanki varoş değil sarayın kızı. Anan tavşanıdı baban da tazı. Ben köyüm diyorum avrat Ankara. Bronşiti azar astımı şişer. Tansiyonu fırlar şekeri düşer. Ne olur köye gitsek sirke mi düşer? Ben köyüm diyorum avrat Ankara. Gel köye gidelim ömrümüz uzar. Vallahi billahi parasız mezar. Evin önünde bahçe ve pazar. Ben köyüm diyorum avrat Ankara. Emeklilik yok be, bek ben bekleyemem. Palaya partiye kardeş diyemem. Oranın türküsüne halay çekemem. Ben köyüm diyorum avrat Ankara. Köyde şahar oldu gel gidek işte. Maydanoz durur mu kaplama dişte. Sana çamur ama bana yurt işte. Ben köyüm diyorum avrat Ankara. Bize gitmez isek ananda durak. Tek sen usta ol ben ise çırak. Vallahi ekme giderken tutarım yumak. Ben köyüm diyorum.